Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte parkur oynuyorum. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar ben nereden gideceğim abi? Buradan, buradan, buradan. Hadi buradan gideyim sizin için. Hemen arkadaşlar gidiyorum böyle hızlıca tuvaramın oradan. Ne olacağını bilmiyordum ya arkadaşlar. O yüzden ben hızlı bir şekilde <laughs> gidebilirsem tabii. Gideceğim. Gideceğim. Hemen bu çok hızlı olduğu için bu da binmek birazcık zor. O yüzden çok kötü. <laughs> Çok kötü bir şey. Evet, bu gıcık ediyor biliyor musunuz insana? Bu insana gıcık etmeye zor var ya. Bu ne oğlum, bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tamam arkadaşlar. Sakin. Sakinim. Sakinim. Sakin dediğimde oğlum. Arkadaşlar tamam ben bunu... Arkadaşlar ya neden böyle bir şey oluyor? Oh. En azından çok iyi bir şey oldu derken. Tamam. O çocuk neden beni bekledi acaba? Arkadaşlar ya. Ne oluyor tamam. What? What arkadaşlar? What? Burada şimdi demeyi unuttum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet. Ay. Arkadaşlar bir dakika ya. Anam ya ben öyle bir şey. Ya korktum ben ya. Bu ne? Ya şey Robux'u. Bir tane insan bedava yapar. Neden ben böyle yürüyorum? Tamam arkadaşlar. Tamam hızlı bir şekilde eğer yürüyebilsek dedim de bu ne oğlum? İnsan düşecek. Ay düşüyordum, ay düşüyordum. Ben burada lobilerde çok iyiyim demiştim size arkadaşlar. Bir tane bölümden. O yüzden çok iyi olmuş <laughs> olabilirim. Şuradan mı? Evet arkadaşlar bu gerçekten de. Arkadaşlar ne yapsam acaba?
Ay. Direkt öleceğim sandım da neyse direkt tamam musun da bu ne arkadaşlar, çok tatlı. <laughs> Hiçbir şey demiyorum. Bu ne? Abi en baştan başlıyor. Ne kadar kötü ya. Ben hiç sevmedim. Bak ya sen şakala bak sen he. Allah Allah ya. Bakın arkadaşlar en baştan başlatıyor. O yüzden sakın ama sakın ölmeyin lütfen. Allah. Ben rüya mı yaşıyorum? Bu ne? Arkadaşlar ya. Aa, bu ana. Bu yalanmış. Ay. Bakın böyle düşen şeyleri lütfen bana ayarlamayın. Arkadaşlar ya bu çok korkunç arkadaşlar ya. Öyle insanın düşmanı tehlikeli. What? Buna yok. What? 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 Dakika, ben buradan gidecektim ya. Böyle. Oh, düşüyorum. Nereden buradan? Arkadaşlar burada çok aşağı düşüyorum. Yüzden siz sakın parkurlarda düşmeyin. Artık yeter, bıktım ya, bıktım. Bir huzur yok ya, bir huzur yok. Bir huzur mu yok ya, bir huzur. Bir huzur işte benden de ya. Allah'ım ya Rabbim, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ya. Bakın bakın size göstermek istiyorum bu arada. Hiçbir şey demiyorum. Ne bu? Acaba ne bu? <laughs> Ne bu acaba? Ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe estağfurullah de ya. Tövbe estağfurullah. Hiçbir şey demiyorum bana. Ya arkadaşlar çok kötü. Ha, tamam, en azından daha iyi. O, tövbe estağfurullah. Hızlıca neden gidiyorsun oğlum ya? Hop. Bayağı bir gittim bu arada. Yok ben oynamıyorum ya. Ben gidiyorum ben. Şaka yaptım, gitmiyorum. Burada arkadaşlar şey yok. Olmadığı için yani adını diyemedim, adını unuttum. O yüzden demeyeceğim. Yani çok adını unuttum. Unuttum ya. Unuttum. Hop hop hop. Roblox'un.
Evet hemen. Evet arkadaşlar. Bunu çok kötü bir oyun olduğunu herkes biliyor. <laughs> Bu arada bu ne? Allah aşkına bu ne? Ha? Arkadaşlar bu çok kötü bir oyun. Yani buna baktınız. <laughs> Buna baktığınızda çok kötü bir oyun olduğunu <laughs> herkes biliyor. Ama ben bilmiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar ya. Böyle olduğunu bir şey inanmayın diyecek. Düştüm. Bakın bu arada şuradaki beni görüyorsanız bu benim. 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 Haberiniz yok. Bilmiyorum. Arkadaşlar. Düşüyorum ya. Çok, çok düşüyorum diyecektim. Bu ne? Dedim. Dedim. Konuşamadım. Ah. Uf arkadaşlar. Ya ben bir denemek istiyorum ya. Ya neyse tamam. Hadi. Bas! Bas ya of. Zıplayalım zıplayalım. Arkadaşlar ya bu ne kadar kötü bir oyun ya. Vallahi yandım, içim yandı. İçim yandı. Arkadaşlar ben ölüyorum bu arada sürekli. Bu şeyim, bu parkur geçemeyeceğiz gibi arkadaşlar. Bir tane daha deneyim diyecektim. Öldüm yanlışlıkla arkadaşlar. Sizin için bir tane daha deniyorum. Bu arada hop. Bu arkadaşlar olmuyor. O zaman videomuzu bitirelim. Çünkü arkadaşlar ya olmuyor, sabaha kadar bunu mu deneyeceğim ya ben? Allah Allah. Şunlar ne oluyor bunlar? Bunlar bir şey olmuyor. Evet. Bunlar arkadaşlar, bunlar hiçbir şey olmuyor. Olabilir mi? Ya arkadaşlar bu şey mi? O zaman arkadaşlar videomuzu bitirelim. Çünkü arkadaşlar olmuyor yani. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım ya? Allah Allah. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like etmeyi, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.